Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda Aydın Yayınları'na ait iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılındaki baskısının A Y T Kimya Soru Bankası'nın testlerini çözeceğiz. Birinci sorumuza baktığımızda diyor ki günümüzdeki periyodik cetveli elde edebilmek için tarih boyunca farklı bilim insanları çeşitli görüşleri ileri sürerek oluşumuna katkıda bulunmuş, bulunmuşlardır. Yukarıda verilen çalışmasıyla periyodik sistemin oluşumuna katkıda bulunan bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir diye de sormuş. Bakalım çalışmalarımıza. Diyor ki periyodik cetveli ilk bastırdığı zaman henüz altmış üç element bilinmekteydi. Bu elementlerin fiziksel ve kimyasal özelliklerindeki düzenli tekrarlardan yola çıkarak periyodik tabloyu elde etmişti. Bu düzenleme esnasında o güne kadar bulunmamış bazı elementlerin varlığını ve özelliklerini öngörmüştü. Evet, şu ifade özellikle öne çıkan bir ifadedir ki bu Mendeleyev'in ismini zaten bize e, hatırlatması lazım. E, çünkü Mendeleyev periyodik tablosunu yaptığında bazı yerlerin baş, boş kaldığını görmüş. Mesela şöyle diyelim. Mesela şurada alüminyum varsa buradaki yerin boş kaldığını ve buraya demiş ki eka alüminyum, yani Latince'de eka demek benzer demek. Alüminyuma benzer bir element bulacağız. Bu elementin fiziksel ve kimyasal özellikleri hakkında isabetli tahminleri olmuştur. Yine de ikinci bilgimize de bakalım. Diyor ki atomların artan atom ağırlıklarına göre sıralandıklarında belirli özelliklerin tekrarlandığını görmüş ve daha sonra elementleri tekrarlanan özelliklerine göre alt alta sıralayarak ilk iki periyodu yedişer, sonraki üç periyodu ise on yedişer element içeren periyodik sistemi hazırlamıştı. Tekrar söyleyeyim, bu çalışmalar e, Dimitri Mendeleev. İkinci sorumuza baktığımızda ki verilen iyonda toplam otuz iki tane elektron bulunmaktadır. Buna göre X atomunun periyodik sistemdeki yeri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmuş. Şimdi öncelikle iyonumuza baktığımızda şöyle bir tane X, üç tane de oksijen var ve eksi iki yüklü. Şimdi burada otuz iki tane elektronumuz var. Elektronu sağ alt köşeye yazıyoruz, şuraya yazıyoruz. Ve şunu söyleyebiliriz. İyon yüküyle elektron sayısının toplamı proton sayısını verir. Yani otuz iki ile eksi ikiyi toplarsak otuz yapar. Proton sayımızı bulduk. Ve şunu söyleyebiliriz. Bakın bizim tanecimiz içerisinde bir tane X, üç tane oksijen var ve bu ikisinin toplamı otuz. Proton sayısı üzerinden bu tarz soruları çözmeniz lazım. Onu da belirtelim. Oksijenin proton sayısını biliyoruz. Bakın sekiz getirip yerine yazıyoruz. X artı üç çarpı sekiz eşittir otuz. sekiz kere üç yirmi dört, yani x artı yirmi dört eşittir otuz ise yirmi dördü karşıya attık. Buradan x eşittir altı çıktı. O zaman x'in proton sayısı altı ise periyodik tabloda nötron yani atomik halde olduğu için elektron sayısı da altıdır. Elektron dizimini yaptığımızda ikiye dört. iki tane katmanı var. O zaman ikinci periyot Ve son katmanda dört olduğu için dört A grubunda bulunur. Yani şıklara bakarsanız cevap da D şıkkı olur. Üçüncü sorumuza baktığımızda ki periyodik tabloyla ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur diye sorulmuş. A şıkkına baktığımızda aynı grupta bulunan atomların değerlik elektron sayıları kesinlikle aynıdır denilmiş. Bu bilgi için şöyle bir istisnamız vardır. Mesela sekiz A grubunda nasıl kodladık? Hergele, Necip ya da Necmi arsız karısını kesip rendelemeyi Ögren'de Ognesyan'da ekleyelim. Bakın helyumun atom numarası iki ve değerlik elektron sayısı iki ama kararlı olduğu için soy gazlar grubunda bulunur. Diğer soy gazlarımız için mesela neon ikiye sekiz. Değerlik elektron sayısı sekiz. Argon on sekiz, iki, sekiz, sekiz. Şurada sekiz, yani helyum dışında bu elementlerimizin hepsinin son katmanı sekiz olduğu için değerlik elektron sayısı sekizdir. Helyumunki ikidir. O zaman bu şık kesin doğrudur diyemeyiz. Yani burada aynı grupta kesinlikle ifadesi kullanmış. B şıkkına baktığımızda aynı yatay sırada bulunan elementler benzer kimyasal özellik gösterir demiş. Şimdi aynı yatay sıra dedi, aynı periyot. Çünkü periyot tabloda yatay sıralara periyot diyoruz. Düşey sütunlara ise grup diyoruz. Peki aynı periyottaki elementlerin kimyasal özellikleri benzer midir? Hayır, benzer değildir. Aynı gruptakilerin kimyasal özellikleri genellikle benzerdir. O zaman bu da yanlıştır. C şıkkına baktığımızda S bloğu elementlerin tümü metaldir diyor. Yine burada şunu söyleyebiliriz. Helyum şuradadır. Yani son katmanı ya da elektron dizimi S ile bitenler şurada var. Bakın hidrojen de bir S bir. Şimdi hidrojen S bloğunda yer almasına rağmen nedir? Ametaldir. Ya da şuradaki helyum için de şunu söyleyebiliriz. Bakın helyum atom numarası iki. bir S iki. O zaman bu nedir? Bu da soy gazdır. Yani hepsi metal midir? Hayır. Değerlik orbitalleri S ve P ile biten elementler A grubu elementi denilmiş. Bu doğrudur. Eğer S ve P ile bitiyorsa A grubu da D ile bitiyorsa B grubu şeklindedir. Bu doğrudur. E şıkkına baktığımızda soy gazların birinci iyonlaşma enerjisi kendine en yakın alkali metalin ikinci iyonlaşma enerjisine eşittir demiş. Bu da yanlıştır. Mesela şöyle bir örnek verelim. Neon ona on. Yani nötralde birinci iyonlaşma enerjisi nötralde on proton on elektron çekiyor. Mesela buna en yakın sodyumu düşünürsek alkali metal şurası artı bir olsa. Şimdi burada da on elektron var. Çünkü burayla buranın toplamı burayı verir. Yani ikisinde on elektron varsa elek-, burada iyonlaşma enerjisi Dördüncü sorumuza baktığımızda diyor ki modern periyodik sistemle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur denilmiş. İlk yargımızda periyodik tablo S, P, D ve F olmak üzere dört bloktan oluşuyor. Evet, şöyle söyleyebiliriz. Şu kısım S bloğu, şu ortadaki kısım D bloğu, şurası P bloğu ve şu altta yani elektron dizilimi D ile bitenler, D bloğunda S ile bitenler, S bloğunda e, F ile bitenler, F bloğunda şeklinde söyleyebiliriz. Helyum da burada S bloğunda, onu da belirtelim. Yani bu ifademiz doğru. Periyodik tabloda her periyot bir alkali metalle başlar, bir soygazla sonlanır demiş. Bu yanlıştır. Bakın mesela birinci periyoda örnek verelim. Bu neden yanlış oldu? Birinci periyodun başında hidrojen var. Hidrojen nedir? Bir ametaldir. O zaman birinci ifademiz yanlış. Çünkü alkali metalle başlamıyor. Üçüncü yargımıza baktığımızda periyodik tabloda sekiz çeşit A, sekiz çeşit B olmak üzere on sekiz tane düşey sütun vardır. Yani on sekiz tane grup vardır diyor. Evet, periyodik tabloda şurası bir A, şurası iki A, şuradan devam ettiğimizde üç A, dört A, beş A, altı A, yedi A ve sekiz A diye gidiyor. Yani sekiz çeşit A grubu. Şurada da e, üç B, dört B, beş B, altı B, yani iki B'ye kadar gidiyor. Ama şunu belirtelim, burada sekiz B'den üç tane var. Yani üç tane olduğu için toplam on tane grubumuz var. Yani sekiz A grubu on tane de B grubu olmak üzere toplamımızda on sekiz grup olur. Bu ifademiz de doğrudur. O zaman burada cevap D şıkkı, yani bir. Beşinci sorumuza baktığımızda diyor ki atomunun temel hal elektron dağılımı bu şekilde olan elementin periyodik tablodaki yeri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmuş. Şimdi burada en büyük baş kuantum sayısına baktığımızda bakın şurada gördüğümüz dört. Bu bize periyot numarasını verir. dört, yani dördüncü, dördüncü periyotta olduğunu gösterir. Değerlik elektron sayısı dediğimiz ya da şu işte elektronları topladığımızda on iki yapıyor. on iki ise ne yapacağız? onunu çıkardık. Bu iki B grubuna denk geliyordur. Yani bu durumda cevabımız da C şıkkı olacaktır. Altıncı sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıda X, Y ve Z elementleriyle ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Buna göre bu elementlerin çekirdek yükleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmuş. Şimdi ilk ifademize baktığımızda X elementi ikinci periyot halojenidir diyor. Halojen dediği yedi A grubu. Yani X için şunu söyleyebiliriz. İkinci periyotta olduğuna göre iki tane katmanı var. iki ve sonunda da yedi olacak. Şu şekilde iki katmanı var, sonu yedi olacak. O zaman burayı topladığımızda dokuz yapar. dokuz elektronu var ve nötr olduğu için dokuzda protonu vardır. Yani çekirdek yükü dokuzdur. Çünkü çekirdek yükü aynı zamanda proton sayısıdır.
İkinci bilgimize baktığımızda Y atomunun elektron sayısı X atomununkinden dört fazladır diyor. O zaman burası dokuz ise burası on üç olur. Ve nötr olduğu için, atom olduğu için on üçte protonu vardı. O zaman çekirdek yükü on üçtür. Son ifademize baktığımızda Z elementinin atom numarası X atomunun atom numarasından üç eksiktir. Evet, bunun atom numarası dokuz ise üç çıkardığımızda burası da altı olması gerekir. Bu durumda cevap Yedinci sorumuza baktığımızda diyor ki vanadyum elementi ile ilgili olarak yargılanan hangileri doğrudur denmiş. Şimdi e, öncelikle bu elementimizin elektron dizilimini yaparsak şurası yirmi üç nötrken, yani şurada herhangi bir sayı yokken elektron sayısı da yirmi üçtür. Bu yirmi üçe göre dizilimimizi yapıyoruz. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, on iki oldu. üç P altı on sekiz oldu. dört S iki yirmi oldu. üç D üç yirmi üç şeklinde dağıttık. Bakın sonu D olduğu için bu elementimiz nedir? Periyodik cetvelin D bloğunda bulunur. Yani üçüncü yargımız doğru. D bloğunda bulunan bu maddelerin tamamı nedir? Metaldir. Metal olduğu için elektrik akımını iletir. O zaman birinci yargımız da doğru. İkinci yargımıza baktığımızda artı iki yüklü iyonun elektron düzeni üç D bir ile biter diyor. Şimdi burada iki elektron verecek. Şimdi iki elektron verirse tabi burası yirmi bire düşecek. Peki iki elektronu üç D üçten mi verir yoksa dört S ikiden mi verir? Baş kuantum sayısı büyük olan dört S ikiden vereceği için şurası gidecektir. Yine bizim elektron düzenimiz, bakın buradaki iki elektron gitti. Yine üç D üç ile bitecektir. İkinci yargımız yanlıştır. O zaman bu durumda cevap D şıkkı. Sekizinci sorumuza baktığımızda diyor ki X artı üç iyonun elektron dizilimi bu şekildedir. Buna göre X elementinin periyodik cetveldeki yeri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir denilmiş. Bakın X artı üçün elektron sayısına bakarsak iki, dört, on, on iki, on sekiz. Şimdi iyon yüküyle elektron sayısının toplamı bize proton sayısını verir. O zaman buradaki proton sayımız kaç olacak? yirmi bir olacak. Periyodik cetveldeki yerde nedir? Elementler periyodik cetvelde atom numarasına göre düzen, düzenleniyorlar, diziliyorlar. O zaman bunu nötr halde yirmi bire göre dağıtırsak şu şekilde olur. yirmi bir protonu varsa yirmi birde elektronu var. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, on iki, üç P altı, on sekiz oldu. dört S iki, yirmi oldu ve üç D bir ile bitecektir.
O zaman burada baktığımızda gördüğümüz en büyük baş kuantum sayısı ne? Şu dört. O zaman bu elementimiz dördüncü periyotta. Ve D ile bitiyorsa şöyle yapıyoruz. Şuradaki S ve D'nin üstündeki sayıları topluyoruz. iki, bir daha üç. Ve D ile bittiği için B grubu elementidir. O zaman dördüncü periyot üç B grubu olması lazım. Yani cevap da değişiklik olacaktır. Dokuzuncu sorumuza baktığımızda diyor ki P bloğunda bulunan nötr T atomunun temel halde değerlik orbitallerinden birisi dolu, üç tanesi yarı doludur denilmiş. Buna göre T atomu ile ilgili yargılanan hangileri doğrudur denilmiş. Şimdi bu elementimiz P bloğundaysa yani elektron dizilimi P ile bitiyor. Yani elektron dizilimi P ile biten bir elementin değerlik orbitalleri S ve P'dir. Sonuçta buradaki ve buradaki sayıları toplayarak değerlik elektronlarını buluyoruz. Şimdi diyor ki bu orbitallerden birisi dolu. O zaman burası dolu. P'nin altında da üç tane var. Bu üç de yarı dolu. Yani bunun elektron dizilimi S iki P üç ile bitmesi lazım. O zaman burada şöyle söyleyebiliriz. Bakın iki, üç daha beş A grubunda. Şimdi birinci yargımızda diyor ki hidrojen atomuyla kararlı T hidrojen üç yani T H üç molekülünü oluşturabilir demiş. Evet, beş A grubunda olduğu için bakın şunu söyleyebiliriz. Değerli elektron sayısı bir, iki, üç, dört, beş. Yani buraya üç tane hidrojen bağlanarak, çünkü üç tane tekli elektronu var. Ortaklanmamış elektron var. O zaman bu şekilde bir molekül oluşturabilir. Bu doğrudur. Elektron bulunan temel enerji düzeyi sayısı iki ise atom numarası yedidir. Yani katman sayısı iki ise ikinci periyottaysa şöyle diyelim. Mesela bu T denilmiş. T atomumuzun enerji düzeyi şöyle iki ise yani o zaman bu durumda birinci katman iki olacak. İkinci katmanda hani beş A grubunda beş olacak. iki, beş daha yedi. yedi elektronu dolayısıyla atom numarası da yedi olacak. Protonu yedi olacak. Doğrudur. Periyodik cetvelin beş A grubunda oluyor. Onu zaten en başta söylemiştik. O zaman bu da doğrudur. onuncu sorumuza baktığımızda diyor ki verilen elementler aynı periyotta olduklarına göre atom numaraları nasıl sıralanır demiş. Yani aynı periyottalarsa aynı yatay sıradalar. Şöyle söyleyeyim. Hatta şöyle yapabiliriz. Periyodik tablonun tamamını çizebiliriz. Kabaca da olsa şöyle çizdik. Şimdi diyor ki e, K elementi için D bloğunda bulunan bir metal. Şimdi buradaki D bloğu dediği nedir? Periyodik tablonun şu orta kısmında D bloğudur. O zaman e, K elementimiz buralarda bir yerde olacak. L elementine baktığımızda S bloğunda bulunan bir metal. S bloğu da burasıdır. O zaman L de burada olacak.
M'ye baktığımızda bileşiklerinde eksi iki değerlik alan bir element. Evet, eksi değerlik alıyorsa bu nedir? Bir ametaldir. Çünkü metaller eksi negatif değerlik alamaz. O zaman e, periyodik tablonun şu kısmında bir merdiven vardı. Merdivenin üst tarafı met-, ametal olduğu için M de şuralarda bir yerde olacak. O zaman şunu söyleyebiliriz. Periyodik tabloda soldan sağa doğru gidildikçe atom numarası ne yapar? Artar. O zaman bu durumda en sağda olan M büyüktür. K'den o da büyüktür. L'den şeklinde olması gerekir. Yani şıklara bakarsanız doğru cevabı B şıkkında görürsünüz. on birinci sorumuza baktığımızda diyor ki elektron düzenleri verilen taneciklerle ilgili yargılardan hangileri doğrudur denilmiş. Şimdi birinci yargımızda Y X'in uyarılmış halidir diyor. Bakarsak e, bakın şimdi bir S iki tam dolu, iki S iki tam dolu, iki P altı tam dolu, üç S iki tam dolu, üç P dört bu şekilde düz-, temel hal elektron düze-, dizilimi yapılmış. Y'ye baktığımızda bakın bir S iki, iki S iki, iki P altı. Bakın şurası dolmadan. Yani burası normalde dolsaydı ne olacaktı? üç S iki. O zaman buradaki bir elektron buraya gitmiş. Normalde Y'nin de temel hali evet üç S iki. Hani burada buraya bir elektron geldi. üç P dört. Ve bir elektron buradan buraya giderek uyarılmış. O zaman evet Y X'in uyarılmış hali de doğrudur. Z eksi iki iyonu soy gazdır diyor. Bakın bir maddenin soy gaz olabilmesi için nötr halinin elektron düzeni yani sekiz, değerlik elektron sayısının sekiz olması lazım. Şimdi şuraya baktığımızda evet burada değerlik elektron sayımız iki, altı daha sekiz. Ama bu bir madde soy gaz mıdır? Hayır. Şu an soy gaz elektron düzenine sahiptir. Yani nötr olsaydı Z'nin üstünde herhangi bir sayı olmasaydı ve elektron düzeni bu şekilde bitseydi soy gazdır diyebilirdik. Ama buna soy gaz diyemeyiz. Şu an Z için kullanacağımız doğru ifade nedir? Z eksi iki iyonu soy gaz elektron düzenine sahiptir olması lazım. Onun için B, yani B demeyelim. İkinci yargımız yanlış. Y'ye baktığımızda üçüncü periyot beş A grubu elemente dizilmiş. Bakın Y'nin elektron düzeni normalde bu şekilde dedik. Temel hal için çünkü periyodik tablodaki yeri temel hale göre yapılır. Şimdi en büyük baş kuantum sayısı üç olduğu için evet üçüncü periyot. Peki değerlik elektron sayımız kaçtır? iki, dört daha altı ve P ile bittiği için A grubundadır. O zaman üçüncü periyot altı A grubu olması lazım. O zaman burası da yanlış. Şöyle olması lazım. Bu durumda cevap yalnız bir, yani A şıkkı olacaktır.
Testimiz burada bitmiştir arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar diliyoruz.